İyi günler arkadaşlar. Türkiye'deki çay markalarından bazılarını sizlerle de paylaşıp tanıtmak istiyorum. Giresun günlerine katıldım. Geçtiğimiz günlerde iki bin on yedi Nisan ayında gerçekleştirilen Giresun Günleri Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nde. Ee, orada karşılaşmış olduğumuz çay markalarının bir kısmı fuara katılmış. O katılan firmalardan ürünleri aldık. Burada da size daha kaliteli çayları e, olduğunu söyleyebilirim. Markette satılanlardan daha kaliteli. Elmas Gold çayla başlamak istiyorum. Elmas Gold çay. Bunun fiyatı bir kilo ve fiyatı yirmi lira. Ee, Elmas Gold çay şurada broşürde vardı. Güce, Giresun Güce sınırları içerisindeki çay üreticilerinin den alınan çaylarla üretilip paketleniyor. Bu şekilde paketlere konuluyor. O yüzden de belediye sınırları içerisinde üretildiği için belediyenin standında bulduk. Firma yetkililerini göremedik tabii ki. Onlar kendileri getirmişler. Kendi bölgelerine ait çaylar olduğu için. Fiyatı yirmi lira. Bunun bir kilo ve birinci kalite olduğu söyleniyor. Evet, Tirebolu yirmi sekiz. Tirebolu yirmi sekiz. Ee, bir tane daha var. Tirebolu kırk iki ile karıştırmayın. Bu ikisi arasında firma farkı var. Tirebolu yirmi sekiz Amber Çay Sanayi'ne ait. Bu dest-, Destan Çay'la aynı e, üründür. Hatta şurada da broşür var. Bakın burada Destan Çay ve burada da Amber Çay Sanayi'ni görebiliyorsunuz. Amber Çay'ını da şöyle göstereyim. Görmüş olursunuz. Gözünüz alışır. Ve diğer çay firmalarından birisi de Yılka Çay firmasıydı. Bu fuarda direkt stand olan, kendi yetkililerinin olduğu standlardan birisiydi. Oldukça da yoğun ilgi gördü standı. İşte Tirebolu kırk iki çayı. on beş lira fiyatı. Fuarda da on beş lira, internet sitesinde de on beş lira. Yani tanıtım için ekstra bir indirim yapılmadı. Yılka çay export olarak geçmekte arkadaşlar bu. Tiryaki sevenler için yapılıyor. Buruk tadı oluyormuş. Tiryakiler buruk seviyormuş. Biz tabii ki tiryaki olmuyoruz o zaman. Yumuşak içim sevdiğimiz için. Bir de bunun kırmızı renklisi var. Kırmızı kutlusu paketlisi Filiz çay olarak geçiyor. Tabii o yoktu fuarda. Yoğunluktan dolayı bitmiş. Tükenmiş. Kalmamıştı. Fiyatını da söyleyeyim. Ee, Tirebolu, Elmas Gold çay bir kilo yirmi lira. Tirebolu kırk, yirmi sekiz, bu da bir kilo. Bu da yirmi lira. on beş lira söylemiştim. on lira kiloluğu var, yirmi lira export çay. Ve bir de şöyle sallama çay aldık. İçerisinden yirmi beş tane çıkıyor. Yılka çaya ait.
Böyle kutusu var. Kutu da verdiler. Ve bütün ürünleri de burada var. Yılka çayın. Görmüş olduğunuz gibi. İçerisinde detaylı bilgi veriyorlar, anlatılıyor. Evet, diğer çay firması ise hemen göstereyim. Tirebolu kırk iki. Firma ismi de hemen söyleyeyim. Tirebolu Gıda Pazarlama olarak geçiyor. Tirebolu çay nokta com internet sitesi. Bu daha fazla isim, isim yaptığı için isim olarak bu biliniyor. Tirebolu olarak geçtiği için. Bu şekilde. Tabi arkadaşlar bu çayları parayla aldık. Hepsini. Bu hediye verildi bize. Kim verdi hediyeyi onu söyleyeyim. Hatta şöyle paketle birlikte verildi hediye. Fisko Birlik standına gittik. Fisko Birlik standında yetkililerle ilgili bir video çektik. Çekmiş olduğumuz videodan sonra ürünlerden de almak istedik. Aldığımız ürünlerde tabii ki ücret almadılar. Almadıkları için de hediye amaçlı verildi bize. Deneyimlememiz için bu çay, Tirebolu çay hediye verdik. Bakın paket içerisinden başka neler çıktı. Fisko Birlik'e de bu arada teşekkür ederim. Meteor. Şöyle fındık. Şöyle koymaya çalışacağım. Evet. Krakan ve çikolatası. Ve Nuga. Reklamlarda görüyorsunuzdur. Televizyonlarda reklamlar dönüyor. Fındıklı ve kakaolu. Sabah kahvaltılarda kullandığımız çoko krem gibi düşünebilirsiniz. Ve bir tane daha çay markası var. Onu da göstermek istiyorum size. Bu da bize hediye gelmişti. Tabii bu ilk Periskop canlı yayınımızda tanıtmıştık. İki çay firmasındaki Kızılbüyü, Kızılbüyü çayı. İki çay firmasının. Bunu da hediye nasıl geldi? Türkiye'deki çay markalarıyla ilgili içerik yapmıştık internet sitemizde. Sonrasında firmalarda görünüş yapıyorduk. Sitemizde sizden bahsettik şeklinde firma tarafından o kontak kurmamızın sonrasında sizi de kızıl büyüyle büyülemek istiyoruz, adresinizi gönderirseniz yollamak istiyoruz denildi. Biz de gönderdik. Tabii inanmamıştık. Gelince zaten şok yaşadım. Ve onu da Periskop canlı yayında gösterdik. Açtık kutumuzu. İnternet sitemizde zaten Türkiye'deki çay markaları hangileri yazdığınızda Google arama motoruna çıkıyor. isacotur blog olarak gör, görebilirsiniz. Oradan da ulaşabiliyorsunuz.
Canlı yayınlarımıza. Evet, e, geçtiğimiz yıllarda da ekstradan başka hangi çay firmaları var onları da hemen söyleyeyim. Şu an tabii kullandık, deneyimledik. E, Rize günlerine gitmiştik. Rize günlerinde de çay olarak hangisi var aklımda, Güneyce çay görmüştüm. Oradan almıştık. seksen doksan lira çay almıştım. Tabii üç, üç yıl kadar önce oluyor galiba. iki bin kaç, on üç, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört o zamanlarda herhalde. Nurçay vardı. Nurçay'dan almıştık. Nurçay helal sertifikalı bir çay. Bilginiz olsun. Çaykur'un çaylarından almıştık. Bu markette satılan birinci sınıf çayları var. Böyle küçük hediyelik kutularda oluyor. Onlardan almıştık. Tirebolu kırk iki şeklinde mavi renkli paketinden almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam birkaç paket daha almıştım değişiklerinden. Markette olmayan, hani bulunmayan paketlerden. Ekstradan bir de Neşe Çay'la karşılaşmıştık Rize günlerinde. Ee, ve Trabzon günlerinde de yanlış hatırlamıyorsam Şölen Çay'la karşılaşmıştık. Şölen Çay'ın da bergamotlusu çok şahane ve herkes çok beğeniyor. Gerçekten de benden de onay aldı bergamotlu çay olarak. Ben bergamotlu çay sevmeyen birisi olarak. İşte görmüş olduğunuz gibi Türkiye'deki çay markalarından bazıları bunlar arkadaşlar. Sizlere fikir vermesi açısından bu videoyu çektim. Umarım sizlere fikir vermiştir. Şöyle koyalım. Videoyu herhalde hepsi alıyor. Alıyordur. Çay markalarımızın hepsi bunlar. Almış olduğumuz ve bir tane de Giresun'a ait bir ürün daha var. Eniştebi Frisha. Bu da hediye verildi fuarda deneyimlememiz için. Tabi içmedim, sakladım videoyu çekinceye kadar. Normal e, soda ve maden sularını görüyorsunuzdur Frisha. O da Giresun'a aitmiş. Onu da fuarda gördük, karşılaştık. Fuara ait izlenimlerimiz bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyorum.